Sünnet.
Evet.
Çocuklarımızı sünnet yaptırıyoruz. Cumartesi gün düğün dernek kuruluyor.
Hmm.
Çalgılar, çengiler, içkiler.
Evet.
Ertesi günde mevlüt okutturuluyor ve sünnet yapılıyor.
Hmm.
Bu konuda ne dersiniz?
Evet. Efendim Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem edille-i şer'iyye dörttür. Bunlara istinad eden söz dinimizde geçerlidir. Bunlara dayanmayan söz geçersizdir. Şair onun için sözünün sübutu olmayanlara dipsiz bile bir boş ambar demişlerdir. Sübut kitap ve sünnettir. Kainatın efendisi ve kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el zıttan la yeştemi'an. İki zıt bir arada iştigal etmez. Bu nedenle bu cemiyet Allah ve Resulünün rızasına uygun bir cemiyet değildir. Sirkeyle bal karıştırılmaz. Allah'ın yasak, yasaklarıyla Hazreti Muhammed'in sünnet emri yerine getirilmez. Bu nedenle Cenab-ı Hak milletçe daha önce görüşmelerimin içinde de bu konu bir parça geçti. Bütün güzel, acı tatlı olaylarımızı Allah ve Resulünün rızasına uygun yapmak nasip-i müyesser eylesin. Mevlid güzel bir şey. Yani şimdi ortalıkta bir de mevlid aleyhinde konuşanlar var. Süleyman Çelebi'nin sözüymüş. Peygamber zamanında yokmuş. Hakikaten yok peygamber zamanında ama güzel nasihat hamiz sözler. Süleyman Çelebi kitabına Vesile Necat adı koymuş. Bunu böyle can kulağıyla dinleyenler selamet bulur, saadet bulur, necata erer demiş. Güzel güzel sözler. Bu sözlerden hiçbir faide nasihat olarak dahi almayacak olsak, içinde Kur'an-ı Azimüşşan okunmasına, salatü selam getirilmesine, dualar yapılmasına ve büyük bir topluluğun bu mevlid esnasında, bu mevlid esnasında birkaç sefer Fatihalar okunmasına neden oluyor. Öyleyse bunun aleyhinde bir Müslüman bulunmamalı, konuşmamalı.
Ve güzel bu gibi cemiyetlerini mevlid tarikiyle yapması, dediğim gibi her hayırlı topluluğun ana gayesi birbirine bir şey anlatmak, söyletmektir. Bugün de yeni bir efendim e, çığır açılmış, mevlidlerden önce veya sonra bir din görevlisinin o kardeşlerimize güzel nasihatlerde bulunması, bu da yapılacak olursa nurun ala nur olur, iş gayesine uygun olur, yerine oturur. Yoksa böyle çelişkili cemiyetlerden yapılan o güzel amellerden de hiçbir şey elde edilmez. Evet.